Opel Kadett yenileme serimizin 4. bölümündeyiz. Önceki bölümde aracın dolgu macunu çekme işlemlerini halletmiştik. Bu bölümde astar, boya ve vernik katlarını uygulayıp aracımızı biraz daha toparlamaya çalışacağız. Bu arada aracın motoru için sipariş ettiğimiz conta takımı, filtre seti, triger kayışı, motor yağı gibi bakım malzemelerimiz geldi. Aracın kaportasıyla işimiz bittiğinde motoruyla da ilgileneceğiz. Aracın tavan döşemesi kurtulamayacak kadar kötü durumda olduğu için çıkma bir tavan döşemesi arayıp bulduk. Yakın zamanda bize ulaşacaktır. Bu bölümde aracımızın macun uyguladığımız yüzeylerine astar ve zımpara uygulaması yaparak işimize başlayalım. Aracımızın birçok kısmını önceki bölümde boyanması için uygun hale getirmiştik. Bu bölümde sağ arka kapı üzerindeki kusurla başlamak istiyorum. Bu kısımda bir çürük vardı. Burayı kazıdık ve kaynak yaparak iç kısmını doldurduk. Üzerindeki pütürlü yüzeyi ise dolgu macunu ile kapladık. Dolgu macunu üzerinde pek fazla kusur olmadığı için ince bir zımpara işlemi yaparak yüzeyi tamamen kusursuz bir hale getireceğim. Dolgu macunları suyu sevmez. Dolgu macunu uyguladığınız yüzey ıslanırsa veya sulu zımpara yaparsanız macun suyu çekebilir ve kuruması için zaman gerekir. Macun üzerindeki nemden kurtulmadan boya işlemlerine geçilirse ileride boyada çatlamalara sebep olabilir. Bu sebeple ıslanan dolgu macununun kurumasını sağlamamız gerekiyor. Bunun için bir ısı tabancası kullanabilirsiniz veya yeteri kadar güneş altında aracı bekletmemiz gerekir. Dolgu macununun fazla kısmını zımpara ile hızlıca temizliyorum. Astar uygulaması yapmadan önce birkaç maskeleme işlemi yapacağım. Cam fitilini biraz aralamak istiyorum. Tamamen çıkartmadan lokal boya işlemini yapabiliriz. Sorun olmayacaktır. İlk olarak astar katımızı uygulamamız gerekiyor. Bu gri renkte bir astar boyasıdır. 5 dakika çalkaladıktan sonra 20 cm mesafeden püskürtmemiz yeterli olur. Bu aşamadan önce isterseniz aracınıza maskeleme yaparak boya tozu gelmesine engel olabilirsiniz. Ama bu mesafeden püskürtülen birkaç fıs boya araca erişemeyecektir. İlk astar katımız kurudu ve bu aşamada yüzeydeki kusurları daha rahat görebilir ve müdahale edebiliriz. İnce bir zımpara işlemi yaparak yüzeydeki kusurlardan ve astar tozlarından kurtuluyoruz. Şimdi ikinci kat astarımızı uygulayabiliriz. Bu katı biraz daha geniş bir alana uygulamamız gerekiyor. Bu araç üzerindeki boya işlemlerimiz tavan hariç hepsi lokal boya olacak. Bu sebeple yeni boyanan yüzey ile aracın eski boyası arasında yumuşak bir geçiş olması gerekiyor. İkinci kat astarımız da kuruduktan sonra tozlardan kurtulmak için 2000'lik veya 3000'lik zımpara kullanarak yüzeyi temizliyoruz. Şimdi üçüncü kat astarımızı da uygulayıp yüzeydeki kusurlardan iyice kurtulacağız. Son kat astarımız kuruduktan sonra zımpara ve temizlik aşamasını hızlı bir şekilde yapıp boya aşamasına geçiyoruz. Artık yüzeyimiz kırmızı renk boya katı için hazır halde.
Aracımız 40 yaşında bir araç olduğu ve zamanında boya bakımları yapılmadığı için aracın renk kodu ile üzerindeki renk tonu uyumlu değil. Bu sebeple göz kararı bir renk belirleyip aracımız için aldık. Çok hafif bir ton farkı olacağını düşünüyorum ama yine de bunu bir şekilde halletmeye çalışacağız. Boyamızı 5 dakika kadar çalkaladık ve aracın üzerine püskürtmeden önce boş bir yere püskürterek yüzeye damlaması önlenmelidir. 20 santim mesafeden dikkatlice yüzeye püskürtüyoruz. Birinci kat boyada amacımız yüzeyi tamamen kapatmak değil. Bu sebeple fazla boya püskürtmemek gerekiyor. Fazla püskürtülen boya akmaya ve damlamaya sebep olabilir ve oldukça geç kuruyacaktır. İnce boya katları çok daha sağlıklı olur. Birinci kat boyamızı uyguladık ve kurumasını bekliyoruz. Birinci kat boyanın kuruması ortalama 20 dakika kadar sürecektir ve ardından ikinci kat boyamızı uygulayıp kurumaya bırakacağız. Bu aşamada dediğim gibi isterseniz aracınızı maskeleme ile kapatabilirsiniz. Özellikle boya tecrübeniz yoksa çıkan boya tozlarının hangi tarafa gideceğini hesaplayamıyorsanız mutlaka aracınızı maskeleme ile kapatın. İkinci kat boyamız kurudu. Boyanın üzerindeki ufak kusurlara 3000'lik zımpara ile müdahale edebiliriz. Lokal boya olduğu için yumuşak renk geçiş tonu yapmamız gerekiyor. Bunu da bu zımpara aşaması sayesinde güzelce yapacağız. Zımpara kağıdını ve yüzeyi iyice ıslatıyorum ve hiç baskı uygulamadan zımpara ile doğrusal hareketler yapıyorum. Zımpara yaptığımız yüzeyin matlaştığını ve aracın kaporta rengine yakın olduğunu görebilirsiniz. Bu esnada isterseniz benim yaptığım gibi 3. kat boyayı uygulayıp kuruduktan sonra yeniden zımpara işlemi yapabilirsiniz. Bu daha sağlıklı olacaktır. Hiç baskı uygulamadan 3. kat sulu zımpara işlemini yapıp yüzeyi temizliyorum. Artık yüzey yumuşak bir renk geçişine sahip ve vernik uygulaması için hazır bir halde. Vernik boyanın araç üzerinde kalıcı olmasını sağlayan önemli bir kattır. Bu araç için parlak vernik kullanacağım. Vernik katını ince bir kat halinde uygulayıp kurumasını bekliyorum. Bu vernik uygulamasını da 3 kat olacak şekilde yapıyorum. Vernik şeffaf olduğu için uygulaması en zor kattır.
O kadar renk geçişi olmuyor. Şura verniksiz diye öyle göründü de.
Yüzeye fazla uygulamayın, akma veya damlama ihtimali çok yüksektir.
İşte o
Vernik katı kuruduktan sonra portakal kabuğu gibi bir görüntü oluşturabilir.
İçine benim tamir yapıldı bile belli olmuyor.
Bunun için endişe etmeyin. Vernik katına 3000 sulu zımpara uygulayıp üzerine cila yapıldığı takdirde çok net bir görüntü alınabilir. Kapının bu kısmındaki lokal boya uygulama işlemini bitirdik ve sonuçtan memnun kaldığımı söyleyebilirim. Şimdi maskeleme bantlarını söküp cam fitilini ait olduğu yerine geri takıyorum.
Bu araç için aldığımız kırmızı rengin tonu göz kararı olduğu için ufak bir ton farkı var. Ama yine de elimizden geldiği kadar yumuşak bir ton geçişi yapmaya çalıştık. Sizin aracınızın boyası iyi durumdaysa ve renk kodu ile bu lokal boya işlemini yaparsanız boyanan yüzey hiç belli bile olmayacaktır. Yüzeydeki portakal kabuğu görüntüsünü en son bütün boya işlemlerini bitirdikten sonra halledeceğim. Zımpara uygulamasından sonra aracın üzerine pırlanta serisi cila yapmayı düşünüyorum. Şimdi aracın diğer kusurlu yerlerine de aynı lokal boya uygulamasını yapabiliriz. Bu kısımdaki kusurları önceki bölümde onarmıştık. Birkaç tane küçük çukur kaldığını fark ettim. Bunları düzeltmek için biraz dolgu macunu hazırlıyorum. Macunu güzelce karıştırdıktan sonra kusurlu yüzeylerin üzerine ince bir tabaka halinde uygulamam gerekiyor. Dolgu macununu üzerine döktüğümüz kırmızı sertleştirici kayboluncaya kadar iyice karıştırmamız gerekiyor. Boyama aşamasına geçmeden önce parçada tespit ettiğim ufak çukurları dolgu macunu ile doldurup kurumasını beklemem gerekiyor. Macun birkaç saat içinde sertleşecektir ve zımpara yapmamız için uygun sertliğe ulaşacaktır. Dolgu macunu ile işimiz bitti. 600'lük zımpara kullanarak yüzeydeki büyük kusurları incelteceğim. Zımpara uygulamasını yaparken yüzeye bolca su püskürtmemiz gerekiyor ve zımpara kağıdının üzerini de sık sık su ile temizlememiz gerekiyor. Zımpara üzerinde kalacak herhangi bir parça yüzeyin bozulmasına sebep olabilir. Zımpara kağıdını ise sırasıyla değiştirmemiz gerekiyor. 600'lük ile başlayıp 1000'lik, 1500'lük ve ardından 2000'lik zımpara kağıtları kullanarak yüzeyi kusursuz bir hale getirebiliriz. Sırada son zımpara kağıdımız olan 2000'lik zımparamız var. Bu zımpara katı yüzeyi kusursuza yakın bir hale getirecektir. Baskı uygulamadan parçayı güzelce şekillendiriyoruz.
Sabırlı bir şekilde zımpara işlemimizi bitirdik. Parçamız oldukça güzel görünüyor. Şimdi suyla yıkayıp ısı tabancasıyla kurutmamız gerekiyor. Dolgu macunu üzerinde hiç nem kalmadığında astar katını uygulayabiliriz. Parçamız temiz ve kuru. Astar boyamızı uygulamadan önce 5 dakika çalkalamamız yeterli. Dikkatli bir şekilde parçanın üzerine astar katımızı uyguluyoruz. Astar katı renkli boya katının aracın üzerine tutunmasını sağlayacak olan kattır. Astar olmadan renkli boya katı tutunamaz ve zamanla aşınıp kaportadan ayrılacaktır. Düzgün hazırlanmış zemin üzerine kaliteli bir astar katı boyanın araç üzerinde ömürlük tutunmasını sağlayacaktır.
Bir kat daha mı atacaksın şimdi?
Astarı uyguladık ve kuruması için 15 dakika kadar bekliyoruz.
Macunu.
2000'lik zımpara ile astar tozlarından kurtulacağız. Ayrıca astar katı sayesinde yüzeydeki birkaç kusuru da fark ettim. Bunlara hızlıca müdahale edeceğim. İkinci kat astarı uyguluyorum. Bu kat da kuruduktan sonra yine ince bir zımpara yapıp yüzeyi astar tozlarından temizleyeceğim. Ve bu sayede yüzey kırmızı boya katı için hazır hale gelecek.
İşte değil çok. Zampara, var, macun var.
Yüzeyimiz kırmızı renk boya uygulaması için hazır. Boyayı uygulamadan önce 5 dakika çalkalıyoruz ve dikkatlice yüzeye uyguluyoruz.
Ya zaten macunu hazırlamak zor.
Boyayı uygularken her püskürtmenin birbirinin üzerine yarı yarıya bindiğine emin olun. Bu sayede boşluk bırakmadan güzel bir tozlama yapabilirsiniz. Birinci kat boyada yüzeyi tamamen örtmeye çalışmayın. Akma veya damlama yapmasını bu kadar uğraşıp emek vermişken karşılaşmak istemezsiniz. Birinci kat boya 20 dakika içinde güzelce kurudu ve ikinci kat kırmızı boyamızı uygulayabiliriz. Toplamda her bir katmanın 2 veya 3 kat olması bizim için yeterli olacaktır. Ve ortalama her bir kat 20 dakika gibi bir sürede donuyor. Bu parçamızın boya aşamasını bitirdik. Hava karardığı için vernik aşamasını size gösteremeyeceğim. Boyanın kuruması için biraz beklemem gerekiyor. Ardından 2 kat vernik uygulayıp fitil ve stop lambasını yerine takacağım. Parçamızın son durumu güzel oldu. Maskeleme bantlarını kaldırdım ve boya gelen yerleri tinerli bezle silerek temizliyorum.
Boyayacağız zaten. Şu aşağıda boyayalım.
<clears throat> Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. 'Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed. All the squad here to play, and I've got something to say, yeah. I work hard each and every day. I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear him say. 6 a.m. and I'm up again. I got tired eyes, need a cup of blend. That's right, in the AM, that's my only friend. No light.
Bu parçanın da lokal boya aşamasını güzel bir şekilde tamamladık. Sırada sağ arka kapının arasındaki hasarlı kısım var. Bu parçayı önceki bölümlerden hatırlarsınız. Burada bir düzeltme işlemi yapılmıştı ve üzeri boyasız kaldığı için durumu kötüye gidiyordu. Bu kısmın düzeltmesini yaptık ve dolgu macunu ile yüzeyi astar için hazırladık. Bu kısımda pek bir kusur göremediğim için astar uygulamamızda bir sorun yok. Direkt astar katıyla başlayabiliriz. Birinci kat astarımızı uyguladık ve kuruması için zaman veriyoruz. Bu parça üzerinde pek bir kusur olmadığı için ilk astar katımıza zımpara uygulamıyorum ve ikinci astar katımızı uygulayarak devam ediyoruz. İkinci astar katımız da tamam. Güzelce kuruduktan sonra 2000'lik zımpara ile astar tozlarından kurtuluyoruz.
Yüzeyi temizledik ve boya katı için uygun olduğuna emin oluyoruz. Şimdi kırmızı renk baz katımızı uygulayabiliriz. Birinci kat kırmızı boya kurudu. İkinci katı da dikkatli bir şekilde uygulayabiliriz.
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface. I
Kırmızı boya katlarımız kurudu ve parlak vernik katını uygulayabiliriz artık. Bunu da iki kat olacak şekilde uygulamam gerekiyor. Bu parçamızın da lokal boya uygulamasını bitirdik. Lokal boyama nasıl yapılır ve lokal boyamada yumuşak geçiş nasıl yapılır göstermeye çalıştım. Umarım faydalı bir video olmuştur. Umarım beğenmişsinizdir. Bu tarz videoların daha çok gelmesi için kanalıma abone olabilir, videoyu beğenip yorum yapabilirsiniz. Sonraki bölümde aracın tavanını boyayıp yeni tavan döşemesini takacağız. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere, hoşça kalın.